Ben bu oyunu çekmekten bıktım. Siz izlemekten bıkmadınız. Gerçekten her videoda özellikle yapamayın diye yüksek bir like sayısına bu serinin devamının geleceğini söylüyorum. Ve yapıyorsunuz. Like sayısını geçiyorsunuz. Yani ah. Bu bölümde çıtayı birazcık daha zorlayıp iki yüz like'da beşinci bölüm yapacağım. Bu sefer, bu sefer bu oyundan kurtulacağız ve bir daha videosunu çekmeyeceğiz eminim. Bazıları da şey sanıyor. Benim bunu like sayısı almak için çektiğimi sanıyor ama oğlum siz gerizekalı mısınız? Siz mal mısınız? Geçen bir tane yorum gördüm. Birisi demiş ki Charmquell'e benziyorsun. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Charmquell ve bugün iyi pizza güzel pizzanın batış hikayesi. <laughs> Good Pizza Great Pizza. Dördüncü bölüm efendim. İyi seyirler. İyi seyirler ne amına koyayım. Sinemada mı? Hadi videoya geçelim. <laughs> Bugünkü bölüm en azından birazcık daha e, oyunu biliyoruz. Yani bir tık daha <laughs> biliyoruz en azından. E, ondan çok fazla rahatsızlık çekeceğime inanmıyorum. Başlayalım. Mükemmel yemek pizzamı araştırmalar eve, eveti gösteriyor. Stüdyomuzun pizza eleştirmeni şehrin en iyi yeni pizzeriyasını ziyaret etti. İşte söyledikleri. Pizzalarını tarif edeyim. Tatsız, tuzsuz, ilk yüz saniye falan güzel, cansız iki beş veriyorum. Sponsorumuz Ali Alijante'nin Pizzeria üçten beri M S G kullanmıyoruz. M S G ne lan? Her nerede ne diyeceğim? Bu sabah rüyamda öğle yemeğinde patlıcanlı pizza yediğimi gördüm. Görebilirsin. Patlıcanlara bak, çok tatlı değiller mi? Bence hazırlar. Harika, taptaze bir patlıcanlı pizza alabilir miyim? Patlıcanlı pizza da içinde sadece patlıcan mı istiyorsun? Sos koyuyorum hocam. Bundan para gitmez herhalde. Hah, bizim çünkü bu. Ama azalabiliyor. Patlıcanlı pizza da sucuk oluyor mu abi? Olmuyor herhalde. Ya olmuyordur diye ümit ediyorum. Oluyorsa yaygara çıkartırım. Kavga çıkartırım. Bu diamondların hala ne boka yaradığını bulamadık ama. Ne işe yarıyor oğlum bu şeyler, diamondlar? Nerede harcayabiliyoruz? Oo. Burada harcayabiliyoruz. Tamam, bunları alırız ya bir şeyler. Tamam, bunlardan alırız. La patlıcanlı pizzanın nesini sevecek bu karı, onu bilmiyorum. Biz isteneni yapıyoruz. Millet beğenmiyor, yine biz suçlu oluyoruz. Buyur hocam. Hmm, olmamış denediğin için sağlama. Et ve peynir, sos yok, balık yok. Sucuk peyn sucuk ve peynir, sos yok, balık yok. Okey. Ee, sos yok, balık yok. Peynir burada. Et buyur kardeşim. <coughs> Sos yok, balık yok diyor da biz hala balığı alamadık. Çaktırmayın. Şu balığa bir bakacağım. Param yetiyorsa alayım. Lazım oluyor çünkü ya. Posterler, duvarlar, kutular. Buradan alınmıyor mu ya? Allah Allah. Bugün güzel bir para kasmamız gerekiyor. O yüzden müşterilerimizi birazcık memnun edelim. Mutlu sonlu pizzacı. Pek orta. sıfır sıfır doksan sıfır sıfır dokuz. Selam, nasıl gidiyor? Bu adam hiç sevmiyor. Bakalım bir Batuhan bir sucuklu pizza teşekkürler iki kere fırından geçir. Oğlum bu dayının istekleri niye saçma sapan şeyler ya? Ne diyor? Bir sucuklu pizza teşekkürler. Bir sucuklu pizzada özellikle bir tane takipçim özellikle belirtmedikleri sürece her şeyi koy demişti. Koyuyorum abim. Bir sucuklu pizza iki kere fırından geçir. Okey abi. Bir şey patlıcan da ister mi acaba? <laughs> Olmasın dediği bir şey var mı? Yok. İki kere fırından geçireceğiz sadece ekstradan. İki kere fırından geçirince neyin keyfinden alıyorlar bilmiyorum. Para gidiyor mu lan iki kere fırından geçirince?
Gitmiyor. Tamam. Okey. Hop buyur. Hmm, evet. Ya bir zahmet beğeneceksin. Para vermedi. Ha, bahşiş vermedi. Burada sosisler var mı? Üzgünüz. Gidip biraz sosisler almalısın. Emredersin ama. Hocam bir sussan şu başarımı alayım. Evet, yarı, bir yarısında peynir de bir sucuk da olmasın. Ya bu adamı çok seviyorum. Peki yarısında sos, diğer yarısında peynir, sucuklar ve sos istiyorum. Çok pişmiş. Çok pişmişse iki kere pişireceğiz. Okey. Yarısı peynirli ve sucuklu, yarısı sadece soslu bir pizza istiyorum. Bir de kalbi kadar karo. <laughs> Yarısı peynirli ve sucuklu, yarısı sadece soslu. Yarısı peynirli ve sucuklu. Peynirli ve sucuklu. Yarısı ne abim? Sadece soslu. Tamam. Okey. Şurası boş kaldı. Ben bu dayıyı seviyorum. Buna güzel bir pizza yapalım. Bu amcanın çok tatlı bir kalbi var bence. Ben öyle düşünüyorum abi. Adam yıkık, çok şey bir adama benziyor böyle. Kardeşim iki kere fırından geçir diye biz dedik sana ya. Buyur dayım. Denemeye devam et bir gün. Ya Allah belanı. Yarı peynirli yarı düz ekmek bir pizza lütfen koyu kenar. Ben bunu almayacağım siparişini ya. Yürü git. Gitsin bu. Almayacağım, gün bitti zaten. Aa dayı geldi. Merhaba arkadaşlar. Arkadaş fazla pizzam var. Var dayım. O kadar iyisin ki dost olmalıyız. Olalım dayım. Al sana dünyanın en güzel pizzası. Ben bu dayıyı çok seviyorum. Bu adam, bu adam kral abi. Bu adam kral. Evet, pizzamız oldu. Dayım senin için kesiyorum da. Dükkanı geç kapatıyorum sırf sen pizzaya diye. Teşekkür ederim. Rica ederim dayım. Gün sekiz bitti. İyi para kazandık diye umuyorum. Müşteriler ne demek sabırlarını azaltır. Aa okey. Kardeşim hala paramız yok. Sosis alamıyoruz. Aa haber spikeri değişmiş. Sosis festivali bugün, patronu hastayım da o müthiş pizzalarına giden ya sıradan yerini. Öte yandan pizza filozofları altın oran hakkında uzun zamandır bir tartışma içinde. Altın oran gerçekten var mı? Varsa nedir? Sponsorumuz Kadir'in kilitleri, kilidinizin olmamasının eşyalarınızı bedavaya dağıtmaktan farkı yok. Her nerede yaşıyorsunuz? Ne bu şimdi? Bu hala patlıcan mı? Selam, daha ne Molla Bey? Sosis festivaline dört gün var. Yarı yarıya günü yanında halt eyyem. Ben bütün alet edevatımı o leziz sosisleri zapt etmek için geliştirdim bile. Haha. Bana ne amına? Manyak mıdır bu adam ya? Et ve peynir. Sos yok, balık yok. Okey. Et ve peynir. Sos yok, balık yok. Et. Çok sucuk koyamıyorum. Çok param yok. Valla şu hızlı geçiyor. Dilenci umurunda değil, bulunduğunu. Hiç peynir olmayan bir sucuklu istiyorum. Okey. Sos yapıştırıyorum. Fırında yarracık ama hadi bakalım. Fırında sıkıntılı da. üç tane şeyi kalmış fırının kalbi. Fırın çökerse dükkan batıyor herhalde, bilmiyorum. Bu oyun niye bu kadar zor ya? Söylenecek pek çok söz yok. Bence de yok. Bir başlataydın. Bana bir peynirli pizza yanına da düz ekmek, hepsini sekiz dilime böl. Bana bir peynirli pizza yanına da düz ekmek. Kanka düz ekmek ne? Bir peynirli pizza. Sos yok demedi. Düz ekmeğim yok abi. Ekmek yok. Yok ekmek. Ha, Aa, okey. Abi eğer böyle değilse boku yeriz ama böyle gibi geldi bana. Ekmeği mi sekiz dilime böleceğim bunu mu? O zaman bir, iki, üç, dört, sekiz olmuş olması lazım. Matematiklerim bunu söylüyor. Bunu bölmeyeyim. Bölmeyeceğim bunu. Bunu bölmeyeceğiz. Buyur hocam. Teşekkürler. Aa, doğru yaptım. Hiç beklemiyordum doğru yapmayı. Sadece bu var, bir pizza alabilir miyim? Olmaz, siktir. Burada sosisler var mı? Yok. Sosisler, sosisler, sosisler. Ya bir sik- e, sossuz ve peynirsiz bir sucuklu pizza alabilir miyim? Al. Pizzayı kesme. Okey. Sossuz ve peynirsiz bir sucuklu. Sossuz ve peynirsiz. Abla sucuktan çıkardın zaten parasını ya. Peynirsiz kesme dedi. Okey. Okeyiz şu an. Gün bitecek, hızlı olmam lazım. Hop. Hop. Okey. Dürüm yapıp yiyecek herhalde. Buna çalışmaya devam et. Eyvallah eyvallah. Sen çok biliyorsun. Gün bitti hocam, gün bitti. Gün doğumu kadar güzel bir pizza. Ekstra çıtır olsun. Yetiştiremem. Hadi deneyeceğim ya. Gün doğumu kadar güzel bir pizza. Ablam beni zora soktun ama dua et. Süre bitmesin. Ekstra çıtır olsun diyor bir de ya. Allah kafaya yersin. Bunu alsam mı? Allah yetişmeyecek. Dükkanı geç kapatacağız. Ekran bir anda gidiyormuş, oyun kapanıyormuş. Gerçekten yani bu bölüm bitiyormuş. Ekstra çıtırı ne yapacaksın ablam bu saatte sen ya? Ekstra çıtır pizzayı bu saatte ne yapacaksın? Gözünün yağını yiyeyim ya. Ya insanlar niye böyle gerçekten? Abla senin yüzünden dükkanı hafif geç bıraktım. Güzel bir bahşiş atarsın sen. Mükemmel değil fakat o. Ah, ben bugün papatya çayı içmedim ya, sanırım onun sıkıntısı bu. Kaç dolar var? Aa, kâra geçtik ilk defa. Dur, sosis alalım, sosis alalım. Aldık. Tamirat, tamirata para yok. Arkadaşlar oy yoruldum yoruldum yoruldum. Bugünlük bu kadar olsun. Ben bu oyunu oynamayı hiç sevmiyorum ama mecbur oynuyorum. Sizler istiyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve yorumlara kesinlikle video ile ilgili düşüncelerinizi ve bir sonraki bölümle ilgili düşüncelerinizi, ya bir sonraki bölümle ilgili fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Başka önerileriniz, oyun önerileriniz, video önerileriniz, fikir önerileriniz varsa da yorumlara belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Abone olarak bana çok güzel bir destek vermiş olursunuz. Bildirimleri de açmayı